Merhabalar. Ben her zaman olduğu gibi kafama takılan şeyleri videolar çekerek sevgili dostlarımla, gönül dostlarımla sizlerle paylaşıyorum. Ve yine bunlardan birini paylaşmak istiyorum. Bu videoyu onun için kayda alıyorum. Şöyle ki, <laughs> çoğu insanın bilmediği bir şey var. Engelli insanla hasta insan arasındaki farka dikkat çekmek istiyorum. Tabii ki bilenler biliyor, onları her zaman tenzih ediyorum. Ama bilmeyenler ve özellikle gereksiz bir şekilde yanımıza gelip geçmiş olsun, hasta mı, neyi var diye e, böyle bir, nasıl diyeyim, konuşma çabası içerisine girenler olmuyor değil. Hepimiz bunu, bütün engelli arkadaşlarım zaman zaman yaşamıştır. Ben çok sık yaşıyorum. Artık e, bana eğlence konusu oluyor. Hakikaten hani insanlar can sıkıntısından temel fıkraları falan anlatır ya. Ben artık engelli fıkraları anlatıyorum. Hatice'nin başından geçen serüvenler diye. <laughs> Bunlardan bir tanesi. Geçenlerde e, sosyal medya sayfalarında da paylaştım zaten. Ufak bir kaza geçirdim. Dişlerimde bir sorun oldu ve hastaneye gittim. Sedyenin üzerinde yatıyorum. Yanımda annem var. İşte babam aracımızı park etmeye gitti. <laughs> Bir tane çok derece sorun, son derece sorumluluk sahibi olduğuna inanan düşünceli bir teyze. Her zaman olduğu gibi. Ya aslında kızmıyorum. Düşünceli olmak gerçekten çok özel bir duygu. Hani insanların dertleriyle dertlenebilip paylaşabilmek, yüceliğini gösterebilmek, bu bizim ülkemize, insanımıza özgü. Gerçekten kaybetmememiz gereken bu özelliğimizi ben çok seviyorum. Her seferinde de söylüyorum. Ama biraz yani e, nasıl denir? Uygun kelimeyi telaffuz etmek istiyorum. Önce bilinçlenmek gerekiyor. Güzel duygular eğer bilinçlenirse, eğitilebilirse, düşüncenin eğitilmesi kadar e, büyük bir başarı yoktur çünkü bence. Eğitilememiş düşünceden daha zararlı bir şey de yoktur. İşte bu bilinçsiz teyze bana dedi ki, Geçmiş olsun dedi. Şimdi birçoğunuz diyecek ki bunda ne var ki? Hastanedesin ve hastasın, geçmiş olsun diyecek. Evet tabii ki öyle ama teyze sedyede yattığım için bana geçmiş olsun demedi. Teyze engelli olduğum için bana geçmiş olsun deme ihtiyacı hissetti. Anneme baktım. Benim annem çok iyi niyetli bir insandır. Her zaman pembe gözlüklerle bakar hayata. Ee, keşke onun gibi olabilseydim. Ama onun gibi olabilseydim bu kadar sivri dilli olamazdım. O yüzden iyi ki de olmamışım diyorum. Ee, anneme baktım. Anne dedim, teyze şimdi bize iyi dileklerini mi ifade etti? Annem ne yapsın dedi kadın. Hani burası hastane. İyi niyetli olduğunu göstermeye çalıştı. Geçmiş olsun dedi. Anne dedim, bu teyze hiç üşenmeden biz İzmir'de yaşıyoruz ve bahsettiğim hastane dokuz Eylül Üniversitesi, bir üniversite hastanesi. Oldukça da büyük bir hastane. Anne dedim, bu teyze tek tek bütün hastaların yanına gidip geçmiş olsun diyecek kadar düşünceli bir teyze mi? Ha, eğer öyleyse ben kendisinden özür dilemek istiyorum. Hani ben düşüncesizlik yapıp böyle tepkili yaklaşıyorum diye. Annem güldü, ben güldüm. Yani dinlerken mutlaka sizler de güleceksinizdir. Ben sinirlenmeniz için söylemiyorum zaten. Gülelim böyle, böyle olaylara gülelim ama gülerken de şunu düşünelim. Engellilik, grip, nezle, kırık, çıkık vesaire gibi öyle geçmiş olsun deyince geçecek bir şey değil. Te-, keşke öyle olsaydı da biz de her birimiz gördüğümüz her engellinin yanına gidip geçmiş olsun deseydik ve geçseydi. Ama inanın ben otuz iki yıldır engelliyim. Geçmiyor. Defalarca bana geçmiş olsun dediler. Ama bu beyhude bir çaba. Ve ısrarla söylüyorum. Bakın diyorum, bu geçmiyor. Ama bunu bir sorun haline getiren ben değilim. Sizsiniz. Benim için sorun olan tek şey var.
O da engellilerin <laughs> birçok konuda erişilebilirlikten tutun, iş sahasından, e, arkadaşlarıyla dışarı çıkmasından, hatta evinin kapısından çıktığı andan itibaren engellenmesinden, dışarıdan gelen engellenmeleri kastediyorum. Uygulamalardaki eksikliklerden dolayı biz bunlardan mağdur oluyoruz. Biz engelli olduğumuz için tamam birçok şeyi ya yapamıyor ya da farklı şekilde yapıyoruz. Ama inanın dışarıdan gelen engeller bizim bedenlerimizdeki engellerden çok fazla ve bunlar bizi daha da fazla yıpratıyor. İşte bunları aşmak da bizim dışımızda biraz da sizlerin duyarlılığıyla alakalı. O yüzden beyinlerimizdeki, düşüncedeki, yüreklerdeki, bilinçlerdeki engelleri kaldırıp eğitirsek, ne yapabilirim dersek, geçmiş olsun, olsun dileklerini inanın bizim için daha da verimli bir hale getirmiş olursunuz. Ben her zaman bunun çağrısını yapıyorum. Onun için nefes tüketiyorum ve bunu yapmaya da devam edeceğim. Çünkü neticelerini yavaş yavaş almaya başlıyoruz. Daha da iyi şeyler olacak umarım. Dediğim gibi hasta ve engelli arasında bir fark var. Bizim engelimiz gerek doğuştan, yani benim gibi bedeni genlerle vesaire çeşitli hastalıklar neticesinde engelli dünyaya gelen ya da kaza geçiren doğal afetler neticesinde, ev kazaları neticesinde, trafik kazaları maalesef ki. Bunların sonucunda engelli olan bireylerimizin sayısı inanın az değil. Biz hiç de azınlık değiliz maalesef ki. Zaten engelliler olarak eğer biz birey hakkımızı, seçim hakkımızı kullandığımızda e, sayılıyoruz ya, işte öyle bir sayıldığımızda ciddi rakamlar ortaya çıkar ve bizim için düzenlemeler isteme hakkımız kadar doğal bir şey olmadığında herkes anlamış olur. Ama maalesef ki bunu ben dile getirmekten yorulmuyorum, yorulmayacağım. Ama anlamak istemeyenler anlamamakta ısrar ediyor. Onlar anlayana kadar, en azından bir şeyler değişene kadar ben değişeceğine inanıyorum. Bugün değilse elbet bir gün diyorum.
Özellikle bu son günlerdeki olimpiyat mevzularıyla alakalı da şunu söyleyeyim. Şu anda biz e, aracımıza bile engel olmadan yollarımızda gidemezken, yani her gün hiçbir ülke yoktur ki Türkiye kadar yolları yapılsın, yapılmaya çalışılsın ve bir o kadar da hiçbir engellinin hiçbir işine yaramasın. Böyle bir ülkede biz olimpiyatlardan falan şu an için bence bahsedemeyiz. Bu benim şahsi görüşümdür. Yani katılan olur, katılmayan olur. Uygulamalar yok değil, var. Ama her zaman söylediğim gibi bir şeyleri yapmak sadece ilk adımdır. Bu adımın neticesinde, sonucunda onu denetleyebiliyorsan, amacına ulaşıp ulaşmadığını, gerekli gibi işlevini yapıp yapmadığını eğer kontrol edebiliyorsan, işte o zaman o uygulama yerini bulmuş demektir. Olması gereken de budur. Ben e, bir sürü şey söyledim. Kafanızı karıştırmayayım. Kısacası içimden geçen her şeyi ben sizlerle paylaşıyorum. Yüreğimden geçen, aklımdan geçen ve sizler de beni anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Daha çok kişiye bunu anlatalım. Benim çabam bu yönde. O yüzden e, uğraşıyorum. Ve bu konuda desteğinizi bekliyorum. Engellilerle hastalar arasında <clears throat> gerçekten ciddi bir fark var. Engellilerin engelleri istenirse daha aza indirilebilir. En azından yaşam kalitemiz arttırılabilir. Bu düzenlemeler neticesinde hayatımız kolaylaştırılabilir. Ha, hastalık doktora gidip ilaç içip tedavisini yaptırıp geçebilen rahatsızlıklar ki umarım geçer. Onlara ben de geçmiş olsun diyorum. Geçsin zaten. Ama engellilik geçmiş olsun demeyle geçilmiyor. Kafalardaki engelleri, düşüncedeki engelleri, yollardaki, kaldırımlardaki, asansörlerdeki vesaire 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 engelleri aştığımız gün geçmiş olsun olacak. Ben buna inanıyorum. O güne kadar geçmiş olsun demeden önce bir şeyler yapalım. Teşekkür ederim.